Aziz vatandaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca doktor atamalarıyla ilgili açıklama yaptı. Bakan Koca 9 Eylül'de noter huzurundaki kurayla yapılacağını duyurdu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, 13.163 doktorun görev yerlerinin belirleneceği devlet hizmeti yükümlülüğü kurası için tercihlerin alınmaya başlandığını duyurdu.
Ama göstereceğiniz tereddütsüz irade sonuçlarını hemen değilse de yakında ortaya koyacaktır.
Bakan Koca yaptığı açıklamada 1261'i uzman doktor, 11.902'si pratisyen olmak üzere 13.163 doktorun görev yerlerinin belirleneceği devlet hizmeti yükümlülüğü kurası tercih süreci internet adresinden başladı. Yerleştirmeler doktor ihtiyacı olan yerlere 9 Eylül'de noter huzurundaki kurayla yapılacak ifadelerini kullandı. Sağlık Bakanlığı 13.163 hekimin görev yerlerinin belirleneceği devlet hizmeti yükümlülüğü kurası için tercihler alınmaya başlandığını duyurdu. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada 13.163 hekimin görev yerlerinin belirleneceği devlet hizmeti yükümlülüğü kurası için tercihler alınmaya başlandı. İnternet sitesi üzerinden yapılacak tercihler 7 Eylül'e kadar devam edecek. Hekimlerin yerleştirmeleri Sağlık Bakanlığı tarafından 9 Eylül 2022 tarihinde noter huzurunda yapılacak denildi. Açıklamada 106. dönem DHY kapsamında 11.902'si tıp fakültelerinden mezun olan pratisyen hekim ve 1261'i ihtisaslarını tamamlayan uzman hekim olmak üzere toplam 13.163 hekimin görev yerleri belirlenecek denildi.